Ee Yasin, yaş günü partin için planın nedir?
Kocaman bir pasta, bir sürü oyun ve hazine avı. <laughs>
Ee Joey, Yasin'e ne alacağımızı düşündün mü?
Henüz değil, hayır.
Ama doğum günü bugün. Bu işi bugün hallederim demiştin.
Yasin'i uzun zamandır tanıyorum. Ona sevdiği her şeyi hediye ettim bile. Bu defa ona eşsiz bir şey almak istiyorum.
Evet ama elimizde şu an hiç hediye yok.
Hey, Bay Akıllanmaz koleksiyoner figürü. Tabii ya, Yasin aylardır bunu istiyordu. Bayramda bile ondan istemişti.
Harika. Çok sevinecek. Bulması o kadar da zor olamaz.
Hı? Hmm. Aslında zor bulunuyor. Aramızda bir tek Arnold bulabildi. Aklıma bir fikir geldi.
Hı? Hey çocuklar, bensiz mi gidiyorsunuz?
Arnold bekle. Bay Akıllanmazını istediğim bir şeyle takas edebilirim.
Ee, bunu yapacağımı sanmam. Eşsiz bir parça.
Yasin aylardır onun hayalini kuruyor ve ona doğum gününde özel bir şey vermek istiyoruz.
Yasin en yakın arkadaşımız ve ona en iyi hediyeyi vermemiz gerek. Karşılığında istediğin herhangi bir şeyi takas ederim.
Ee, belki olabilir. Ama karşılığında ne isteyeceğimi düşünmem lazım. Sonra size söylerim.
Umarım sene sonuna kadar öğlen kızartmalarımızı ona vermemizi istemez.
Bu o kadar da kötü olamaz.
Hı? Ne diyorsun sen? Feci bir şey bu.
Ha? <laughs>
Hı?
Teklifini düşündüm. Sana figürü veririm. Ama sen de sene sonuna kadar kızartmalarını bana vereceksin, tamam mı?
Biliyordum. Hayır, bu çok sert. Aa, ne yapacağım ben? Hı?
<laughs> Şaka yapıyordum Joey. Daha iyi bir fikrim var.
Huh.
Bir sonraki matematik ödevimi sen yaparsan o zaman sana veririm. Bayan Prettywood'a bu öğlen teslim etmemiz gereken ödev yani.
Harika, olmuş farz et.
Aa, bu kadar değil ve tam not isterim.
Ha? On üzerinden on mu? Hadi ama Arnold, bu imkansız.
Anlaştık. Yasin için.
Evet.
İkimiz birlikte çalışsak bile o kadar yüksek not alacağımızın garantisi yok. Ha?
Hı?
Merhaba.
Merhaba Yasin. İyi ki doğdun.
Sağ ol Arnold. Merhaba dostlarım.
Merhaba Yasin.
Merhaba Yasin.
Ha? Eyvahlar olsun.
Üzgünüm Carol. Yine benden izinsiz yaptın. Topuna el koymam gerekiyor.
Oo.
Ve diğerlerine katıl. Isınmaya devam edelim. Ha? Sana kollarını iyice aç dedim Joey.
Tam not almasını sağlamalıyız. Ve ikimiz de matematik dehası değiliz.
Hı hı.
Yedi kere yedi, kırk dokuz. Yedi kere sekiz, elli altı. Aynı anda matematik çalışırsak spor eğlenceli olabilir.
Matematik dehası olmayabiliriz ama öyle birini tanıyoruz.
Ve şimdi bahçe etrafında on tur koşun.
Hey Igor, senden bir şey isteyeceğim.
Üzgünüm Joey ama aslında bugün çok meşgulüm.
Bize yardım etmek için biraz zaman ayırsan ya.
Anneme ofisindeki tüm kayıtları organize edeceğime söz verdim.
Biz de onun için buradayız. Sorun çözüldü.
Ah, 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 tamam.
O işi biz hallederiz. Sen de Arnold'un ödevini yaparsın.
Çabuk Joey, teneffüs başlıyor. Hemen müdürün odasına gitmeliyiz.
Arkadaşlar, partim için şey yapalım diyorum.
Süper, bence harika. Görüşürüz.
Hı? Hı?
Aa, oh hayır, bu kadar kötü dağınıklık hiç görmemiştim.
Yatak odama benziyor.
Hepsini bugün organize etmeye vaktimiz yetmez.
Başka çaremiz yok. Igor bütün bu dosyalar organize edilmeden Arnold'un ödevini yapmaz. Ama tabii...
Aklında ne var?
Arnold'un ödevinden tam not alabilmesi için okulun en iyi öğrencisinden yardım istedik, değil mi? Yani müdürün evrakını toplaması için de en iyi organize edenden yardım isteyelim.
Carol!
Evet. Hadi gel. Hey, Carol. Yasin'in doğum günü için organizasyon dehana ihtiyacımız var. Bize yardım edeceksin.
Ne? Bugün mü? Asla. Bu mümkün değil.
Ben sorunu anlamadım.
Daha iyi basket atmayı öğretmesi için Jonas'tan yardım istemiştim. Teneffüsü Bayan Gosling'i topumu geri vermesi için ikna etmeye çalışarak geçirecektim. Ve bu hiç kolay olmayacak.
Joey, benimle dalga geçiyordunuz.
Biliyoruz Igor. Ofisi organize etmeyi henüz bitirmedik.
Daha başlamadınız bile.
Bize güvenebilirsin.
Ah, ah.
Lütfen oturun çocuklar. Bugün bu bölmeleri çalışacağız. Bana tahtaya gelecek bir gönüllü gerekiyor.
Hı?
Carol, Bayan Gosling'i topunu vermesi için ikna edersek o zaman bize yardım eder misin?
Evet.
Harika, anlaştık yani.
Ama... A,
<laughs> Joey, ne hoş bir sürpriz.
Ha?
a,
Pekala.
olamaz. Bugün bunun nesi var?
Joey, Olive yardım edebilir miyim?
Ee, size bugünkü dersinize bayıldığımızı söylemek istedik.
Anlamsız sözlerin için vaktim yok Joey. Buradan çıkıp Bay Blanket'ın yerine bakmam gerek.
Bize verdiğiniz ödevlerin hep çok şey olduğunu biliyorum. Çok adil ve bu yüzden size çok saygı duyuyorum ama...
Hmm.
Carol'ın basket topunu geri vermenizi istememiz mümkün mü acaba?
O topa bir nedenden ötürü el koydum. Carol'ı iznim olmadan odamı organize ederken yakaladım. Şimdi her şey yerli yerinde olduğundan hiçbir şeyi bulamıyorum.
Onu ikna etmek için sonuna kadar git.
Lütfen, topu almak istememin nedeni antrenman yapıp takımın gelişmesini sağlamak.
Ha?
Hmm, biraz fazla abarttın sanırım.
Ah, Joey, çok önemli bir telefon bekliyorum ama aynı zamanda hasta olan Bay Blanket'ın yerine bakmalıyım. Yani okulun çöpünü çıkarmalıyım.
Hı? Onu biz hallederiz.
Hı hı.
Sahi mi? Bunu yapar mısınız?
Topu bize geri verirseniz seve seve yaparız.
Hmm.
Evet, on üstünden on aldım. Öyle mutluyum ki bunu kesinlikle hak ettiniz.
Evet, çok sağ ol.
Evet. Sağ ol Arnold. Sana minnettarız. Tüh, kaybedecek vakit yok. Hey Yasin!
Yasin, Yasin bizi bekle. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Ha, demek doğum günümün bugün olduğunu hatırladınız.
Ah, tabii ki hatırladık. Bekle, sana hediye bile aldık. Gözlerini kapat. Hı? Tada!
Hı? Ha? Vay canına! Bay akıllanmaz koleksiyoner figürümü. İnanamıyorum. Bunu nereden buldunuz?
<laughs>
Çok tuhaf. Ben de doğum günümü unuttunuz sanmıştım. Bütün gün benden kaçtınız.
Ee,
Aslında sana bu figürü bulmaya çalıştığımız için öyle oldu Yasin.
bu yüzden seninle ilgilenmeyi unuttuk. Hem de en önemli gününde, yani doğum gününde.
Hey, önemli değil. Şimdi bugün neden okulda koşturduğunuzu anladım.
Unutturmak için sana en mega müthiş doğum günü partisini hazırlayacağız. Unutulmaz bir parti olacak.
Bana uyar. Tek istediğim top dolu bir havuz, çikolatalı dondurma makinesi ve şişme şato.
Ne? Hepsi bu mu? Hiç sorun değil. <laughs>